Sülasi mastarların çeşitleri diye bir alt başlık atalım arkadaşlar. Sülasi mastarların çeşitleri. A diyelim. Sülasi mastarların çeşitleri. Evet değerli arkadaşlar, onun altına bir diyoruz. Mücerret mastarlar. Evet, birinci konumuz mücerret mastarlar değerli arkadaşlar. Mücerret mastar adı üzerinde asli harflerinin üzerine herhangi bir harf ziyade kılınmamış mastarlar demek değerli arkadaşlarım. Fakat tekrar hatırlatıyorum. Biz asli harfleri hangi yapı üzerine bakarak kararlaştırıyorduk arkadaşlar? Bakınız burada ilim bir mastardır. 3 harften oluşur. Sonra ta'lim bir mastardır. 5 harften oluşur arkadaşlar. Muallim yine bir isimdir. Bakın 4 harften oluşuyor. Hatta lamın şeddelendiğini düşünecek olursak 5 harften oluşuyor. Peki buna biz acaba mezit, yani üzerine ziyade kılınmış mastar mı diyeceğiz bunlara? Yoksa mücerret mastar mı diyeceğiz? Evet değerli arkadaşlarım, bakın şu yazmış olduğum ilim, alim, ma'lum, ulema, ilmi ve allame kelimeleri mücerret mastarlardır. Her ne kadar kendileri 3 harften daha fazla olmuş olsa da ve üzerine bir kısım zait harfler ilave edilmiş olsa da biz bunların mazi sigalarına bakıyoruz. Bunların hepsinin mazi sigası, dikkat ederseniz alime fiili, yani o bildi fiilidir. Ve dikkat edin bakın 3 harften oluşuyor. Ve dolayısıyla biz bunlara sülasi mücerret mastarlar diyoruz. Yani hem üçlü hem de o yapının üzerine herhangi bir harf ziyade kılınmamış. Şimdi bir sonraki konumuz bizim sülasi mezit mastarlar. Yani yine asli harfleri böyle mazi sigaları 3 harften ibaret olacak. Ama yanına bir de önüne, ortasına veya sonuna bir kısım zait harfler almış olacaklar. Mazi sigası 3 harften daha fazla olacak. Ama biz bunlara rübai veya humasi demeyeceğiz. Diyeceğiz ki bunun asli harfleri ayın, lam, mim'dir. Ama mazi sigasında mesela E'lemel, buraya bir elif almış olsa, elifi üstünlü, ayını cezimli, lam ve mimi de üstünlü okuyacak olsak e'leme, yu'limu, i'lamen, if'al babı türemiş oluyor. Bakın e'leme 4 harften oluşacak ama baştaki harf diyeceğiz ki asli harf değil, zait harftir. Dolayısıyla o babımız bizim sülasi mezit bir babtır. Yani üzerine, asli yapının üzerine bazı zait harflerin ilave edildiği bir mastar binasıdır, yapısıdır diye ifade edeceğiz. Bakın şurada 3 harften ibaret olduğundan dolayı diyorum ki bu mücerret bir mastardır. Sülasidir ve mücerrettir. Yani sadece asli harflerden oluşur. Kesinlikle içinde herhangi bir zait harf mevcut değildir değerli arkadaşlar. Arapçada değerli arkadaşlarım sülasi mücerret mastarların 30'dan fazla vezni varmış. 30'dan fazla vezni var. Peki bir mastarın bu 30 vezinden hangisinden geleceğini veya hangi veznin çatısı altında olduğunu nasıl anlayacağız? Bunun bir kıyası, bunun bir kıstası, bir ölçüsü var mıdır? Hayır, yoktur değerli arkadaşlar. Buna biz semai diyoruz. Kelime manası semai, yani işitmeye ait demek. Bunun herhangi bir kalıbı, bir ölçüsü, bir usulü yoktur. Hangi mastarın hangi bu 30 vezinden hangi vezinde geleceği hususu semaidir. Yani ya bunu duyacağız, işiteceğiz, öyle bilebiliriz ya da lügat kitaplarına müracaat edeceğiz. Bunların oturması biraz zamana mütevakkıf, biraz zaman geçmesi gerekiyor ki onlar tamamen yerleşsin. Zaten bizim için bir sıkıntı yok. Şundan dolayı bir sıkıntı yok. Bizim maksadımız, amacımız, gayemiz mastar türetmek değil. Zaten kullanmış olduğumuz mevcut mastarların hangi vezinlerde kullanıldığını ve dolayısıyla bazı vezinlerin de hakikaten ifade ettikleri bariz manalar var. O vezinde kullanılan mastarların hangi manaları yüklendiklerini biz bileceğiz. Bu cihetten dolayı işimiz bizim son derece kolay arkadaşlar. Evet, sülasi mücerret mastar vezinlerinin harflerinin ilerleyen derslerde göreceğiz. Çoğu 3 harften daha fazla arkadaşlar. Mesela bir örnek vereyim. Fialet bir vezindir. 30 tane vezinden sadece bir tanesidir. Bakın F, Ayn, Elif, Fi'a, Lam ve T. 5 tane harften oluşuyor.
Peki ben 5 harften oluşuyor diye bu fialet vezni. Dolayısıyla bu humasidir veya sülasi mücerret değildir bu mastar vezni. Sülasi mezit bir kalıptır veya babtır diyebilir miyim? Hayır, değil. Çünkü ismini verirken dediğimiz gibi biz mastar yapısına bakmıyoruz. Mesela burada ilim denk gelmiş, 3 harf olarak gelmiş. Ama mesela cehalet, bu da bir mastardır. Aynen ilim gibi. İlim bilmek demektir. Cahil, cehalet de cahil olmak demektir. Bilmemek manasına gelir yani. Cehalet bakın 5 harften oluşur. Fealet vezninde. Ama kesinlikle humasi beşli değildir. Veya sülasi mezit de değildir. Niçin? Çünkü fiili mazisi aynen ilim nasıl ki alime şeklinde geldi, o da cehile şeklinde gelir. Cim, he ve lam. Cahil oldu. Bakın 3 harften oluşuyor. Dolayısıyla fiili mazisine bakıyorum. Kaç harften oluşuyor? 3 harften ve hepsi asli harfler. Dolayısıyla bu diyorum ki sülasi mücerret bir mastardır. Bu şekilde karar veriyoruz. Ama yine ifade etmekte fayda var. Hangi mastarın hangi vezinde geleceği ciheti demek ki semaiymiş. Yani ya işiteceğiz, o şekilde öğreneceğiz ya da lügat kitaplarına müracaat edeceğiz. Bu ancak zaman içerisinde oturan bir mevzu değerli arkadaşlarım. Evet, mevzu daha iyi anlaşılması için birkaç örnekle konuyu biraz açalım arkadaşlar. Şurada mücerret mastarı diyelim. Bunu şuraya yazalım. Mücerret mastarı. Mesela feth. Feth. Açmak demektir arkadaşlar. Mesela zikr. Zikretmek demektir. Mesela şükür. Şükür. Aynı şekilde şükretmek şeklinde kullanıyoruz. Bi'set. Bi'set. Göndermek demektir değerli arkadaşlar. Göndermek. Bi'seti enbiya diyoruz. Peygamberlerin gönderilmesi. Cehalet mesela bir örnek.
Cehalet. Ve bir örnek daha yazalım. Sükûnet. Evet, bunlar bizim mücerret mastarlarımız. Şöyle kısaca altlarına isimlerini de yazalım. Feth, açmak demek. Açmak. Zikr, anmak demek. Şükür, şükretmek. Bi'set, göndermek demek. Cehalet, bilmemek demek arkadaşlar. Bilmemek. Sükunet de sakin olmak. Sakin olmak manasını ifade ediyor. Şimdi bunların değerli arkadaşlarım şuraya fiil mazilerini, buraya ismi faillerini, şuraya da ismi mef'ullerini yazalım. Fiil mazi, onu da kırmızıyla yazalım. Fiil mazi. Altına ismi fail. Şuraya da ismi mef'ullerini yazalım arkadaşlar. İsmi mef'ul. Evet. Feth mastarının fiili mazisi fetaha. Fetaha şeklinde geliyor arkadaşlar. Fetaha. İkincisi zikr mastarımız zekera. Fiili mazisi zikretti yani manasında.
Zekera şeklinde geliyor. Şükür, şekera, şekera. Bi'set, be'ase, B, A, F şeklinde. Cehalet, cehile, cahil oldu. Bu yazdıklarım fiili mazileri değerli arkadaşlar. Sükunet de sekene şeklinde geliyor değerli arkadaşlar. S, K, N şeklinde. Bakınız dikkat ederseniz mastarları 3, 3, 3, 4, 5 ve 5 harf şeklinde muhtelif adetlerde gelebiliyor. Ama bunların hepsi değerli arkadaşlarım sülasi mücerret mastarlardır. Peki bakın şu 4 harften bunlar 5 harften oluştuğu halde ben nasıl bunlara üçlü diyebiliyorum? Çünkü biz bunu söylerken mastarlarının harf sayılarına değil, fiili mazilerinin harf sayılarına bakıyoruz değerli arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz fetaha 3 harften oluşuyor. Fethetti, açtı. Zekera, zikretti. 3 harften oluşuyor. Sonra şekera, şükretti. 3 harften oluşuyor. Be'ase, gönderdi. 3 harften oluşuyor. Cehile, cahil oldu, bilmedi. 3 harften oluşuyor. Sekene, sakin oldu, sükunet buldu. Yine 3 harften oluşuyor. Dolayısıyla bunların hepsi sülasi mücerret mastarlardır. Bakın onların bir de ismi faillerini yazalım. Fail arkadaşlar bakın adı üzerinde aynı şekilde gelecek. Fail kalıbı budur. Birinci asli harften sonra bir elif gelecek ve birinci asli harfimiz üstünde okunacak. İkinci asli harfimi esreli, üçüncü asli harfimi de cezimli okuyorum. Aynı şekilde Fatih diye yazıyorum arkadaşlar. Fatih. Fetheden, açan demektir. Zakir, zikreden demektir arkadaşlar. Zakir. Şakir yine ismi fail yani özne yani fiili yapan kişiyi temsil eder. Şakir şükreden demektir. Bi'set, ba'ith gönderen demektir arkadaşlar. Ba'ith Ba'ith. Bakın cehile cahil oldu, bilmedi demektir. Cahil de bilmeyen demektir. Cahil. Cahil. Sakin. Sükunet peyda eden, yani susan manasına gelir arkadaşlar. Sakin şeklinde. Evet bakın kalıp ortak. Aynı kalıba giren bir sürü kelimeler. Ve hepsinin de manası ortaktır arkadaşlar. Bakın fail bir vezindir. Eğer daha önceki derslerimize atıfta bulunacak olursak, hatırlayacak olursak o derslerimizi, fail bir vezindir. Bu fail veznin altında bir sürü bizim aynı kalıpta aynı manayı ifade eden kelimelerimiz vardır. Yüklendikleri mana hep aynıdır. İşi yapan, bakın açma işini yapan, zikretme işini yapan, şükür fiilini yerine getiren, gönderen, gönderme işini yapan, bu bilmeme işinin kahramanı, bilmeyen, bu da sükunet bulan, sakin olan manasını ifade ediyor. Bir de bunların ismi ve mef'ullerini yazacak olursak, şunun ç'sinin noktasını koyalım. Evet. Fatih açan demekti. Bakın mef'ul arkadaşlar. Bizim bu da bir şablonumuz. Mef'ul şeklinde okuyorum. Bakın asli harflerim F, ayın ve lam idi. Başına bir tane üstünlü mim harfi getirmişim. Birinci asli harfimi cezimli okuyorum. İkinci asli harfimi ötreli okuyorum. Ve ikinci asli harfimden sonra sakin bir vav harfi, zait harf getiriyorum. Ve sonuna da üçüncü asli harfimi cezimli okumak suretiyle mef'ul veznimi, kalıbımı, ölçümü oluşturmuş oluyorum. Ve bütün hepsini şunları da arkadaşlar aynı kalıba uyduracağım. Fatih açan demekti. Açılan meftuh. Evet. Meftuh açılan demek arkadaşlar. Zakir zikreden, zikretme işini yapan kişi idi. Zikredilen şeye de biz mezkûr diyoruz arkadaşlar. Mezkûr. Mezkûr da zikredilen demek. Şakir şükreden. Fail hatırlayınız özne idi. İşi yapan kişiyi ifade ediyordu. Mef'ul de değerli arkadaşlarım nesne demektir. Yani yapılan işten etkilenen şahsı veya şeyi, nesneyi ifade eder. Evet, şakir şükreden demekti. Kendisine şükredilen kişiye de biz meşkûr diyoruz.
Meşkûr. Ba'ith gönderen demek. Gönderilen de meb'us. Meb'us gönderilen demek. Daha önce hatırlarsanız milletvekillerinin isimleri meb'ustu. Yani bulundukları yerlerde seçilip halkı temsilen halk tarafından gönderildikleri için onların isimleri meb'us idi. Meb'us. Cahil bilmeyen demek. Peki bilinmeyen şeyin ismi nedir arkadaşlar? O da mechul. Mechul de bilinmeyen demektir değerli arkadaşlarım. Geldik arkadaşlar son kelimemize. Kelimemiz sükunet, sakin, sükunet bulan demek. İsmi mef'ulümüz ise meskûn, içinde sükunet bulunulan demek. Meskûn. Meskûn şeklinde misallerimizi tamamlamış olduk. Evet, mef'ul bir kalıp idi, bir vezin idi. Kısaca tekrar etmek gerekirse bu vezne, bu kalıba giren bütün kelimeler aynı ortak mana yükleniyorlar. Yani mef'ul işin üzerinde yapıldığı veya yapılan işten etkilenen nesneyi ifade ediyor idi. Bakın dikkat ederseniz açan fatih, açılan meftuh. Zikredilen meskûr. Şükredilen kendisine meşkûr. Bais gönderen meb'us, gönderilen. Bakın cahil bilmeyen, mechul bilinmeyen manalarına gelmiş oluyor. Şimdi demek ki şu misallerimizin hepsi sülasi mücerret mastarlar. Yani mezit değil, üzerine herhangi bir harf ziyade edilmemiş. Peki neye bakarak bunu kararlaştırıyorduk? Mazi fiillerine, fiili mazilerine bakarak kararlaştırıyoruz. Bakın dikkat ederseniz bütün fiili mazileri hepsi 3 harften oluştuklarından dolayı bunlara biz ne diyoruz? Sülasi mücerret mastarlardır. Mesela nüzul diye bir mastarımız vardır. 4 harften oluşur. Biz buna rübai der miyiz dörtlü manasında? Veyahut biz buna sülasi mezit der miyiz arkadaşlar? Yani asli harflerin üzerine zait harf ilave edilmiş. Mesela N, Z, L. Bunun asli harfleri budur. Nun, Z ve Lam harfleri. Demek ki bir tane nüzul derken, onu da şuraya yazayım. Nüzul derken Bakın şunlar asli harfleri. Nun, Z ve Lam. Bir tane vav zait harf almış. Öyleyse bu sülasidir ama mücerret değildir. Sadece asli harflerden oluşmuyor. Mezittir. Bir tane vav zait harfi üzerine eklenmiş diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Diyemeyiz arkadaşlar. Niçin diyemeyiz? Çünkü bu kararı biz masdara bakarak vermiyoruz. Fiili mazisine bakarak karar veriyoruz. Halbuki fiili mazisine baktığımız zaman bunun fiili mazisi değerli arkadaşlar N, Z, L şeklinde gelir. N, Z, L. Bakın dikkat edin. 3 harften ibarettir. Dolayısıyla nüzul mastarı sülasi mücerret bir mastardır. Peki bir de inzal diye bir mastarımız var arkadaşlar. Şöyle. İnzal. Peki bu 5 harften oluştuğu için ben buna humasi diyebilir miyim? Diyemem. Bunun asli harfleri yine aynıdır. Bakın nun, z ve lam. Nun, z ve lam harfleri değerli arkadaşlar bunun asli harfleridir. Ben bunun da fiili mazisine bakacağım değerli arkadaşlarım. Mazi sigasına bakacağım. Bakın nasıl ki bunun mazi sigası nezele idi. Bunun mazi sigası ise arkadaşlar enzele şeklinde gelir. Enzele. Enzele. Şimdi bakınız. Nun, Z ve lam benim asli harflerim. Elif zait kılınmış bir harf. Ve bu da fiili mazi. Bir defa asli harflerim 3 harften oluştuğuna göre bu kesinlikle sülasi. Yani şu rübai değildir. Niçin? Çünkü rübai olabilmesi için 4 harfin de asli harf olması lazım. Halbuki burada nun, z ve lam asli harflerimdir. Şu elif benim zait bir harfimdir. Dolayısıyla asli harflerimi sayıyorum. 1, 2, 3. O zaman bu sülasi. Ama fiili mazisi üzerinde bakın bir tane ziyade kılınmış bir harf var. O zaman sülasi ama ilaveten mezit. Üzerine ziyade kılınmış. O zaman bu mezidün fi sülasi mastardır. Veya sülasi mezit bir mastardır diyoruz arkadaşlar. Ama şu Sülasi mücerret bir mastardır. Nüzul. Ama inzal bunun fiili mazisi enzele olduğu için diyoruz ki sülasi mezit bir mastardır. Bu ise sülasi mücerret bir mastardır değerli arkadaşlar. Bakın peki rübai. Rübailer bizim Türkçemize Arapçadan çok fazla girmemiş değerli arkadaşlar. Birkaç tane kelime var. Mesela terceme, vesvese, arbede gibi. Bunlar rübaidir. Asli harfleri 4 tane. Bunun haricinde çok fazla dilimizde yaygın olarak kullanılan kelimeler rübai olarak yok. Dolayısıyla bizim konumuzun temelini, direğini sülasiler oluşturuyor. Demek ki sülasi mastarlardan birincisi bugünkü konumuz olan mücerret mastarlarıydı. Daha sonraki derslerimizde mezidün fih mastarları, yani sülasi mezit mastarları, üçüncü olarak mimli mastarları, dördüncü olarak cali yani yapma mastarları ve beşinci olaraktan da biz mastar binayı merre dediğimiz bir işin, bir fiilin bir defa yapıldığını ifade eden mastarlarımızı göreceğiz değerli arkadaşlar.